Herkese merhaba arkadaşlar. CoreTekno kanalına hoş geldiniz. Ben Efe. Bugün sizlere Anker'in Vortex modelinin kutu açılımını yapacağım. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, kutumuzu açmadan önce şöyle bir inceleyelim kutumuzu. Arkasında görmüş olduğunuz gibi. Şöyle bir yavaştan kutumuza geçelim arkadaşlar. Bu ince bir kartondan. Şunu kenara alalım. Tam şöyle. Gelelim asıl kutumuza, kulaklığın olduğu kutuya. Nereden açılıyor bu? Aa. Kutuyu açamadık. Oo, gayet güzel bir kutu arkadaşlar. Buradan ne? Bu neymiş? Ha, kullanma kılavuzu çıkıyor. Küçük bir tane. Bunu da kenara alalım. O asıl kutuya gelecek olursak şöyle geniş güzel bir kutu bizi karşılıyor. Hemen burada da kulaklığın olduğu ve çantası karşımıza çıkıyor. Şöyle kutumuzu kapatalım. Şunu da bir kenara alalım. Şöyle çantamızı inceleyelim. Çantamız biraz sert bir çanta. Kulaklıkla birlikte biraz ağır oluyor. Evet, biraz ağır. Görmüş olduğunuz gibi Soundcore yazısı. Gelelim kulaklığımıza. Evet. Kağıt neymiş? Burada da gene kullanma kılavuzları. Bunu da kenara alalım. Kulaklığımıza geçmeden önce bir kenara koyalım. Çantamızın içi görmüş olduğunuz gibi. Burada şarj kablosunun, evet görmüş olduğunuz gibi şarj kablosunun ve kablolu kullanabilmemiz için jack girişli bir kablo görmüş olduğunuz gibi. Evet. Kablomuz bu. Şarj kablosu var bir tane. Bu ne bilmiyorum. Bunu da kenara aldık. Bu kısma şarj kablosu ve kulaklığı kablolu kullanmamız için jack girişli kablo var ve gelelim kulaklığımıza. Kulaklığımız şeffaf bir poşetin içine konulmuş. Evet, kulaklığımıza geldik.
Kulaklığımız gayet ağır. Yumuşak bir sünger. Evet, ses kısma, yükseltme tuşları. Açma kapama tuşu. Buradan da şarj edebiliyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Buraya da kablolu kullanmamız için aynen şuraya şu jack girişini takıyoruz. Diğer jack girişini de telefonumuza bağlıyoruz. O şekil kablolu kullanabiliyoruz ve zor da takılıyor. Neyse, şunu bir takalım. Kulaklığımıza gelecek olursak en fazla bu kadar büyüyebiliyor. Görmüş olduğunuz üzere. Şunu bir kapatalım. Üstü kafamızı koyduğumuz kısım da sünger. Bir kafama takayım. Kulağınızı kapatır arkadaşlar. Kulağınızı iyi kapatır. Güzel bir kulaklık ama ağır bir kulaklık. İnceleme videosunu isterseniz arkadaşlar yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve video hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.